Isparta Keçiborlu'da yaşanan helikopter kazasında şehit olan Teğmen Mustafa Atakan Dut'un cenazesi askeri törenle memleketine götürüldü. Isparta'daki törenin ardından askeri uçakla İzmir'e getirilen şehit Teğmen'in cenazesi Adnan Menderes Havalimanı'nda düzenlenen törenle karşılandı. Aprona indirilen Türk bayrağına sarılı tabut ailesinin gözyaşları arasında cenaze aracına taşındı. Şehidin annesi Kübra Dut'un "oğlum" diye haykırışı yürekleri dağladı. Kız kardeşi Ecem Nur Dut, ağabeyinin tabutunun peşinden koşarken baba Ali Dut askeri selamıyla oğlunu uğurladı. Şehidin cenazesi oluşturulan konvoyla memleketi Aydın'ın Germencik ilçesine götürüldü. Aile evine Türk bayrağı asılırken taziye çadırı kuruldu.
Dayı ben asker olacağım, teğmen olacağım, pilot olacağım diyerek girdi. Ama çok şükür hepsini başardı. Çok iyi niyetli, çok efendi, çok dürüst, çok delikanlıdır. Aslandı yani. Biz aslan yetiştirdik. Çok şükür.
Ha, bir sene daha dedi pilottan sonra bir sene daha helikopter kursu göreceklerdi. Ama Allah nasip etmedi, olmadı. Ha, bu şehit oldu gitti.